Efendim, ekranları başındaki sevgili izleyiciler ve bu salondaki bekar konuklarım, hepiniz hoş geldiniz. Evde kalmışlar, dullar, kız kuruları, güzeller, çirkinler. Hepinizi evlendireceğim. Ama ilk önce Alev Oktar Hanım'ı çağırıyorum. Karşınızda Alev Oktar Hanım geliyor. Hoş geldiniz, evlendirmek.
Ay kız nesi?
Ay bu yaştan sonra.
Ne var ki?
Fena bu fena.
Ne var?
Anlat bakayım biraz kendinden.
Ne anlatayım?
Ananı anlat. Ne anlatacağım? Kendinden bahset biraz.
Şimdi ben evlendim. Bunu 4 kez yaptım. Bir de bunu 4 kez boşadım. 4 kişiyle evlendim. Dördüncü adı Murat'tı. Dördüncü Murat'tan geçen ay ayrıldım.
Neden ayrıldın?
Şimdi şöyle oluyor Çağla Hanımcığım. Benim kamyon fantezim var. Kamyona bayılıyorum. Eski eşimin kamyonu vardı. Ama bir kere olsun bana, Alevciğim gel seni bir kamyonda gezdireyim. Gel sen de kamyonda bir çay içelim. Gel sen de kamyonda bir...
Anladım ben canım, anladım. Alevciğim, adam nasıl olsun istersin?
2 dakika delikanlı.
Anladım. Başka nesi olsun mesela?
Evi olsun.
Arabası da olsun mu?
Kamyonu olsun.
Ay kız takmış bu kamyona. Allah cezanı vermesin.
Öyle olsun.
Dövsün mü sövsün mü ne yapsın sana?
Dövsün ama az dövsün. Biraz da sevsin.
Yani çok dövmesin, az dövsün.
E tabi az dövsün. Öyle ulu orta dövmesin. Kamyonda dövsün.
Tamam canım, seni yerine alıyoruz.
Efendim, ben beni tanımayın, kamyonda döverim.
İnanamıyorum. İnanamıyorum. Şu anda irkildim. Şok oldum. Tunçuktum. Sizi tanıyabilir miyim?
Efendim, adım Abdülmuttalip.
Evet Abdülmuttalip amcacığım. Kaç yaşındasınız?
Ben yerime geçeyim bir.
<laughs> Tamam, buyurun. Siz biraz elektrikleşin, sohbet edin, birbirinizi tanıyın. Tamam. Oldu. Süreniz başladı.
Başladı.
Efendim merhabalar.
Merhaba.
Çok fantastiksin.
Ay ya.
Gözlerimden akan bir damla yaşın toprağa düştüğü andaki o çıkardığı ses.
Şiir seviyor musun?
Yok.
Adınız neydi?
Adım Abdülmuttalip. 9 tane çocuğum var. En büyükleri ilk doğan, en küçükleri son doğan, ortanca Nihat Doğan.
Başka neyin var?
Neyim var? İyi, sizin neyiniz var?
Öyle değil. Evdir.
Evim var, kamyonum var.
Kamyon var. Ay kamyonu var. Ay açılmadı, kör olmayasıca. Ay ay.
Çağla. Çağla.
Ay peki şey, ben çıkardım bunu, kusura bakma. Bunu annem ördü. Çok küçüktüm o zaman ördüğümde, sıkıştı buraya böyle. Şey peki, 8-9 civarı çocuk dedim.
Evet.
Ben o kısmı anlayamadım tam.
Evet efendim. 9 dediysem 8-9 civarı. Onu geçmez. Onu geçerse ben sizin için 9 ayarlarım.
Nasıl yani?
Efendim birini sizin için Çin'e gönderirim.
Ay ilahi. Fena. Burcunuz ne?
Burcum ikizler, yükselenim akrep, alçalanım terazi. Efendim bu bir denge meselesi. Akrep yükseldikçe terazi alçalıyor. Mor Güç Kanunu, Frederick Einstein, Nietzsche.
Evet. Bilimle ilgileniyorsun yani.
Yok.
Ha. Hobin ne senin?
Hobilerim, ata binmeyi çok severim efendim.
O çok iyi, ben de.
Ata bindikçe attan inmeyi de severim.
Tabii inmek lazım arada.
Çok severim attan inmesini. E tabi atın üstünde sürekli kalınmaz ki canım.
Ay yazık tabii.
Ata da yazık, hayvana yazık.
Hayvan seviyorsun demek.
Yok.
Aa, bana bakarak seni.
Ay sevmiyorsun. Ne güzel. Peki başka nelerin var?
Efendim?
Kamyon seviyor musun? Kamyon fantezin var mı?
Kamyon. Evet, kamyonum var.
Tamam, bu iş oldu sanırım. Sizi hemen yerinize alıyoruz.
Ama bir saniye. Bir saniye.
Şöyle lütfen, tamam, anlıyorum ben sizi.
Benim için önemli olan bir konu var.
Burada lütfen böyle mesele girmeyin.
Lütfen. Lütfen.
Canlı yayındayız.
Benim için.
Sizi hemen yerinize alıyoruz. Lütfen.
Hayır, benim için önemli olan bir konu var.
Onu arka tarafta da
Söyleyin.
Buyurun, buyurun.
konuşabilirsiniz.
Kamyon fantezin var mı?
Evet efendim, kamyonum var.
Tamam, lütfen bunları burada konuşmayalım.
Gerçekten mi? Kasası mesela.
Kamyonun kasası da var yani.
Lütfen. Kocaman ama değil mi? Ben kamyon kasasını seviyorum çünkü.
Ses ver, ses ver.
Evet, karşımızda ikinci damat adayımız olan Vecihi Bey. Merhaba efendim.
Merhaba efendim.
Evet, biraz kendinizden bahseder misiniz bize?
35 yaşındayım. Beyoğlu'nda karavanda yaşıyorum. Dövme dükkanım var.
Evet.
Ayrıca profesyonel dansçıyım.
Peki Vecihi'cim, daha önce evlendin mi hiç?
Evlenmedim fakat dost hayatı yaşıyorum.
Aa, çok ilginç.
Ama artık evlenmek istiyorum.
Evet, anladım. O zaman seni hemen yerine alıyoruz ve gelin adayımız olan Mukaddes Taş'ı davet ediyorum. Evet. Merhaba, hoş geldin Mukaddes'cim. Seni şöyle alalım, daha net gözüksün.
Hoş gördük Çağla Hanım.
Biraz kendinden bahseder misin bize?
29 yaşındayım.
Evet.
Üniversitede okuyorum. Ailem beni üniversite okumak için İstanbul'a gönderdi.
Hangi bölümde okuyorsun?
Felsefe okuyorum. 8. sınıftayım Çağla Hanım.
Evet, anlıyorum. Peki, Mukaddes'cim daha önce evlendin mi?
15 yaşındaydım Çağla Hanım.
Evet.
Top oynuyorduk biz.
Evet.
Samanlığa kaçtı ağan samanlığına. Sonra evlendirdiler, ben anlamadım.
Anlıyorum.
İmam nikahı ama şu an resmi nikahım yok.
Çocuğun var mı?
Bir tane çocuğum var, şu an tarlada çalışıyor.
Anladım. Peki Veci'de seni etkileyen ne oldu?
Veci'yi ekranda gördüm, bizim oralarda hiç böyle adamlar yok. Hatta elektrikler gitmişti, ben hala böyle elektriklenmiştim falan.
Anlıyorum. O zaman seni daha fazla bekletmeden...
Bence bir sürpriz yaptım, yapabilir miyim?
Tabii, buyurun. Tamam, seni yerine alıyorum.
Nereye oturuyoruz?
Sen buraya otur. Sen sıcakta oturabilirsin yanına.
Olabilir, en son ağan yanına otur.
Tamam. Başladı süreniz.
Merhaba.
Benimle evlenirsen karavanda yaşayacak mısın?
Çağla Hanım, karavan nedir? Bizim oralarda çadır falan var ama yani
Çadırın tekerleklisi gibi bir şey oluyor.
ya koca olsun yeter, nefes al yeter bana ya.
Peki yemek yapmayı biliyor musun?
Ben bilmiyorum Çağla Hanım, yani size söylüyorum. Ben 10 tane kardeşim var, bir tane çocuğum var, ağam var, okulum var, hocalarım var.
Evet.
Ben yemek öğrenemedim hala.
Evet.
Çağla Hanım, ben etkilenmedim. Diğer adayları görmek istiyorum.
Vış! Etkilenmemiş, ben hiç etkilenmedim. Trafo bağlasa sesin yemeğe zaten.
Tamam canım, tamam.
Gözleri bile görünmüyor Çağla Hanım.
Tamam o zaman ikinize de.
Ben aday istiyorum, koca istiyorum ben.
Tamam, anlıyorum.
Burada yoksa başka koca.
O zaman bir dakika önce Vecihi Bey için konuşalım.
Söyleyebilir miyim şu?
O zaman Vecihi Bey'e talip olanlar Vecihi yazıp 31 31'e göndersinler. Ve Mukaddes için ise
Ben söylemem. Bana de 31-31 Çağla Hanım'ın programına mukaddes yazın, SMS atın lütfen.
evet. O zaman sizi hemen şu tarafa alıyorum. Konuk sanatçımızı çağıracağım. Ve karşınızda konuk sanatçımız 50 kuruş.
Oynayacağım.